Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 26. bölüm spoiler ile sizlerin karşınızdayım. O yüzden videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını 26. bölümde neler olacak sorularıyla sizlerin karşınıza geldim arkadaşlar. Yalı Çapkını 26. bölümde keyifli bir bölüm bizi bekliyor arkadaşlar. 26. bölümde Ferit resmen seveceğiz arkadaşlar. Evliliğini ve karısını koruyacak arkadaşlar. Aldığım bilgilere göre iyi ve keyifli bir bölüm olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız yine olacak. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.